13.4.2015 2. Akış. 7 dünya, 7 yaşam, hepsi bir ve hepsi biziz. Bunu unutmayın. Çok mu kolaydı her şeyi yapmak ama biz yaptık. Dünya dışı varlık tohumları bizimle olmak istemişler, geldiler. Cennet kaynaklara indiler ve biliş haline geçtiler. Doğayı güçlendirecektiler, görevleri ilimdi, bizsiz kalmak istemediler. Tanrılık ışığımızı gök sistemleşmesiyle dürümleyeceklerini, dünya dışı varlık kapılarını açacaklarını ve yarına hasatçı olacaklarını düşündüler. Demin gördüğünüz gibi Rakahar olarak geldiler, Kaha olduk. Yaşamda iman edin ki iradi hakiki ve hakim olduk. <clears throat> Onlar bizi bizden daha iyi tanıdıklarını zannetmişlerdi. Biz onları kelamla dinlerken kendi yoğunluklarında kendilerini dinleyecek güçleri olmadığını bildiler. Bizden başka bir biz yoktu. Ama hepsi kendi dürümlerinde, kendi yoğunluklarında bire hizmetçi olduklarını bilerek kayıt dışı bilgi sayfaları için çalıştılar. Biz o kayıt dışı bilgileri kontrol ettik. Şer yaratıp şeytanlık yapacaklarını bilenler aşka geldiklerini ve yolu açtıklarını zannettiler. Kıran dirilikte kırılır dedik, ışıksızdılar ve kontrolden çıktılar. Şu ana kadar yapamadıkları bir tek şey var, kendi yollarını açmak. Doğanın Kur'an'ı insandır ve bunu anlattık. Nefesleri güçsüz mü? Yok, çok güçlü. Yaşamları görev tahtından. Bizden başka bir biz değiller ama biz onları kontrol etme niyetindeyiz, bu kesin. Dünya ete girenlerin ilmiyle dillenir. Ama onlar etsiz geldiler, bizsizdiler. Amon toplumlarında ocakları yoktu. Kimse başkasının kaynağında olup kendine hak edemez. Bunu anlattık onlara, sorgu sual ettiler ve dediler ki biz başkasının kaynağındaysak neredeyiz? Ve dedi ki karanlıktasınız. Sordular, karanlık ışığında tohum var mı? Yaşam var dedik. Özgeçişlerini yaptılar. Yaradan Tanrı yarattığıyla yaratıldı demin demiştik ya. Bunu dediğimiz zaman karanlık ışığında kodlama yok ediciliktir diye düşündüler.
Bir kapı açmak her kapıyı açmaktır. Ama bir kapı kapatmak tüm zamanları kapatmaktır. Biz her kapıyı açtık ve zaman sayfalanışı yaptık. Çok mutlu oldular. Utanç duydular. Dince çalıştığımızı zanneden onlar, dış kapıları kapatacağımızı düşünen onlar, orta mahrekte bulunduğumuzu gördüklerinde yaradan ve yaratılan ahra kat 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 olup kaynak olacaksa ortada biz de oluruz dediler. Dağlarım, onur duyduk ki olmaları gerektiği yerdeydiler. Ada kapısı, ata kapı, her biri kendi kapısında ama bilinçte olan, temiz olan, bütünün gücü olan piraye olup pirinç taneleriyle çalıştı. Orada yaşam yoğundu. Soy mutlak ve Kur'an ama soyun dışındakiler de mutlak ve Kur'an. Artık bilin ki kimi sayfaladınızsa o sizsiz değildir. Değerliler, ayrı gayrı yok ki. Şikayetimiz de yok. Üzerimizdeki yük çok hafifledi. Ve biz artık nefeste gerçek ilmi tohumlamaktayız. Şu andan itibaren dar boğazdan geçilmiş olacak. Herkes iyi bilsin ki ran olan o göç kapısı hepimize açılmıştır. Biz ranı her seferinde açtık geçtik. Ama randan başkaları da geçecek artık. Bu kesindir. Çokları o kapıda kontrol kaybına uğrarlar. Çokları korunamazlar. Ve biz o kapıyı açtık. Artık ran herkese açılmıştır. Şanslı bir dünya, şanslı bir yol. Aha şanslı çünkü ran kaynaktan açıldı. Artık o kapının kantara konanlarca kapatılma imkanı yok. Körden göz açılmaz ama gök sözcülüğünden söz sayfalanışında ışık yağmurları altında kim zaman sayfalanışı yaparsa ocağı yanar ve herkes de görür o. Göç kapılarında o göz olur. Demin tek bir şey söylemiştim. İnsan kendinde olduğunda kurtarılmış değil, kurtarıcı olan olur. İşte bu yoğun çalışma kurtarıcı çalışmadır.
Ardımda dünya yok, önümde dünya yok. Ben tek bir dünyayım diyebilip herkes olabildiğimde ağır hafifler kesindir. Deminden beri söz almak isteyen bir bütünlük var. Şimdi ona söz vereceğiz.